Ramazan zaten kendi kendine başlı başına bir af ayı var. Hani bir hadisi kutsi var ya, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hutbeye çıkarken bir adım attı, amin dedi. İkinci adımı attı, yine amin dedi. Üçüncü adımı attı, yine amin dedi. Hutbe bitince sahabe sordu, ya Resulallah, değişik bir şey uyguladınız hutbeye çıkarken. Dedi ki ne uyguladınız böyle? Dedi ki bir adım attım, Cebrail kardeşim geldi. Dedi ki ey Muhammed, kim Ramazan ayına ulaşırsa sonunda affolmazsa burnu sürtülsün dedi diyor. Başka bir rivayette lanet olsun ona diyor Cebrail aleyhisselam. O da amin diyor. Devam ediyor söz. Kim anne ve babasının yaşlılığına denk gelir de cenneti kazanmazsa burnu sürtülsün diyor. Yani anne babanın yaşlılığına denk geldi. O kimse anne babasıyla ilgilenmedi. Ona bakmadı. Anne babasıyla uzak durdu. Anne babasına uzak durdu. Şimdiki gençlerin büyük bir çoğunluğunun yaşadığı üçüncü burnu sürtülecek olanlar, bir toplulukta senin adın anılırsa, Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e diyor sallallahu aleyhi ve selleme, bir toplulukta senin adın anılırsa, orada sana selatu selam getirilmezse onların da burnu sürtülsün diyor. O da amin diyor.